5 milyon kişiyi direkt olarak ilgilendiren intibak zammı meclisin gündeminde. 2000'den sonra emekli olanlar Anayasa Mahkemesi'nin intibak için meclisi belirtmesinin ardından emekliler beklemeye geçti. Yeni intibak düzenlemesi yapılırsa 5 milyon emeklinin gelirinde artış yaşanacak. Emekliler yasal düzenlemeyle intibak yolunun açılmasını isterken, Türkiye Emekliler Derneği, TÜED, yeni bir formülü gündeme taşıdı. Emekliler heyecanla intibak yasasından gelecek haberi bekliyor. 2000 sonrasında ve öncesinde emekli olan kişilerin maaşları arasında miktar olarak fark vardı. Aradaki maaş farkı giderek açılmaya başlayınca 2008 sonrası emekliler mağduriyet yaşamaya başladı. Emekli vatandaşlar maaş dengesi talebinde bulundu. Şimdilerde ise emekli intibak yasası için gözler meclisten çıkacak olan karara çevrildi.